Sivil toplum örgütlerimizin değerli temsilcileri, siyasi partilerimizin değerli başkan ve yöneticileri, değerli emekçi kardeşlerim, değerli basın emekçi kardeşlerim. Sizleri şahsım ve TÜRK-İŞ adına saygıyla selamlıyorum. TÜRK-İŞ Konfederasyonumuzun Başkanlar Kurulu'nda almış olduğu karar gereği bugün 81 vilayette hayat pahalılığına, çalışma hayatındaki düzensizliğine, vergi adaletsizliğine ve yoksulluğa karşı 81 vilayette basın açıklaması yapılacaktır. Bugün de Trabzon'da bizler Meydan Parkı'nda sesimizi yükselteceğiz. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli basın mensupları, değerli arkadaşlar, hayat pahalılığı, yüksek enflasyon, adaletsiz vergi sistemi, taşeronlaşma, 696 KYK ile işe giren işçilerin sorunları, işsizlik, güvencesiz çalıştırma ve kayıt dışı istihdam gibi sorunlar başta işçiler olmak üzere toplumun büyük bir bölümünün yaşam şartlarını ağırlaştırmıştır. Yani mutlu bir azınlık dışında halkımız geçim sıkıntısıyla mücadele etmektedir. Bugün burada yaşanan sorunlara dikkat çekmek ve bir an önce harekete geçilmesi için yukarıda bulunmak için toplandık. Değerli arkadaşlar, işçinin, yoksulun dayanacak gücü kalmadı. Büyük şehirlerde ev kiraları ortalama 15 bin liranın üzerine çıktı. İnsanlar yüksek kiralar sebebiyle sağlıksız ortamlarda yaşamak zorunda kalıyor. Markete, pazara, temel tüketim ürünlerine, tepeden tırnağa her şeye her gün zam gelmeye devam ediyor. Geçen ay elektrik fiyatına, bu ayda doğalgaza %38 zam geldi. Önümüzdeki ay okullar açılacak. Eğitim masrafları altından kalkmamız mümkün değil.
Analar, babalar çocuğumuzu okula nasıl göndereceğiz diyor. İşçiler çocuklarının eğitim masraflarını şimdiden kara kara düşünüyor. Yılbaşından günümüze kadar iğneden ipliğe her şeyin fiyatı iki katına çıkarken işçinin, emeklinin, yoksulun geliri yerinde saydı. Değerli arkadaşlar, açıklanan enflasyon oranlarının kabul edilebilir bir yanı yoktur. Yaşanan enflasyon ile açıklanan enflasyon arasında uçurum vardır. İşçilere, emeklilere yapılan düşük zamlar her geçen gün yoksulu daha da yoksul hale getirmektedir. İşçinin alım gücü hızla düşmektedir. İşçilerin milli gelirden aldığı pay azalırken işverenlerin payı her geçen gün artmaktadır. Ülkemizde gelir adaleti hızla bozulmaktadır. Türkiye gelir dağılımı eşitsizliğinde Avrupa'da birinci, dünyada 28. sıradadır. Gerçek enflasyon oranları açıklanmazsa bu eşitsizlik daha da artacaktır. Enflasyonun yükselmesinde hiçbir sorumluluğu olmayan işçilerin enflasyonu düşürmek için de fedakarlık etmesi beklenmemektedir değerli arkadaşlar. Bu nedenle tasarruf tedbirleri genelgesiyle çalışanın servis ve diğer haklarının kaldırılması kabul edilemez. Servis ve diğer haklar toplu sözleşme ile elde edilmiş kazanımlardır. Bunun genelgeyle ortadan kaldırılması başta anayasanın ilgili hükümleri olmak üzere Uluslararası Çalışma Örgütü normlarına ve uluslararası sözleşmelere aykırıdır. Tasarruf çalışanların servis ve haklarının elinden alınarak değil, kamudaki israfın engellenmesiyle sağlanmalıdır. Değerli arkadaşlar, işçiler enflasyonun nedeni değil, mağdurudur, mağduru. Enflasyonun bir an önce gerçek seviyesinde açıklanması için gerekli adımlar atılmalıdır. Değerli arkadaşlar, ülkemizde gelir adaletini sağlamak için vergi sistemindeki adaletin sağlanması gerekmektedir. Bu ülkenin sağladığı kaynakları kullanarak servet elde edenler topluma karşı sorumluluklarını yerine getirmeli ve kazançları oranında vergi ödemelidir. Çok kazanandan çok, az kazanandan az vergi alınmalıdır.
Gelir vergisi tarife basamakları ve oranları acil olarak güncellenmelidir. Ücretler için düzenlenen gelir vergisi tarifesinin ilk dilimi 2024 yılı için 110 bin lira olarak belirlenmiştir. Geçmiş yıllarda yılın son aylarına kadar ikinci vergi dilimine girmeyen birçok işçi günümüzde Mart ayında ikinci vergi dilimine girmektedir. Yılda fazladan 1,5 ay kadar maaşımız vergiye gidiyor değerli arkadaşlar. Bu adaletsizliğin kesinlikle son bulması gerekiyor. Gelir vergisi tarifesi ilk basamağı geçmiş yıllarda olduğu gibi brüt asgari ücretin 12 katından az olmamalıdır. İşçi ücretlerinin üzerindeki vergi yükü azaltılmalıdır. İşçiler hem kaynaktan kesilen doğrudan vergi hem de harcamalar yoluyla dolaylı vergi ödemektedir. İşçiler üzerindeki doğrudan ve dolaylı vergiler azaltılmalıdır. Gelir vergisi oranı bütün işçiler için %15'te sabitlenmelidir değerli arkadaşlar. İşçilerin sosyal haklarından vergi kesilmemelidir. Değerli emekçi kardeşlerim, 2023 yılı Kamu Toplu İş Sözleşmeleri Çerçeve Anlaşma Protokolü kapsamında imzalanan toplu iş sözleşmelerinin birçoğunun yürürlük başlangıç tarihleri farklıdır. Enflasyonun yüksek olması sebebiyle sözleşme başlangıç tarihleri arasındaki bir aylık zaman farkı dahi ücret zammı açısından sorun olmaktadır. Enflasyon hareketlerinin çok fazla olduğu bu ekonomik ortamda çerçeve protokolü imzalanırken ücretler arasında sağlanan denge bozulmaktadır. Çerçeve protokol kapsamındaki işçileri doğrudan etkileyen bu sorun iş yerlerinde huzursuzluğa yol açmaktadır. Bu sorun çalışma barışını ve üretimi olumsuz noktaya taşıyacak niteliğe dönüşmektedir. Acilen ek çerçeve anlaşma protokolü yapılmalıdır. Söz konusu protokolde yürürlük başlangıç süresi 1 Şubat ve ilerleyen aylarda olan toplu iş sözleşmelerindeki ücret zammı oranının yürürlük başlangıç süresi Ocak ayı olan toplu iş sözleşmelerinde uygulanan %24,73 zam oranından düşük olmayacak şekilde düzenleme yapılması gerekmektedir.
Değerli arkadaşlar, sosyal güvenlik sistemimizde birçok sorun beklemektedir. Geçmiş yıllarda reform adı altında yapılan düzenlemeler sistemi içinden çıkılmaz hale getirmiştir. Bu reformlar yapılırken kara delik olarak ifade edilen sosyal güvenlik sistemi açıklarının kapatılacağı beyan edilmiştir. Söz konusu açıkları kapatmak için Sosyal Güvenlik Kurumu'nun giderlerinin azaltılması hedeflenmiştir. Bu hedef doğrultusunda emekli aylıkları hesaplama sistemi değiştirilmiştir. Emekli aylıkları bu düzenlemelerle hızla azalmaya başlamıştır. Maalesef günümüzde emekli aylığı ile geçinmek imkansız hale gelmiştir. Ayrıca Sosyal Güvenlik Kurumu'nun açıkları kapanmamış, daha da artmıştır. Değişen emekli aylığı bağlama sisteminde işçinin ortalama kazancına enflasyon ve milli gelirdeki büyümenin %30'u eklenmektedir. Bu nedenle emekli aylığının miktarının belirlenmesinde enflasyon oranı çok önemli hale gelmektedir. Enflasyon hareketlerinin çok yüksek olması sebebiyle aynı iş yerinde aynı dönemde çalışan iki işçiye emekli aylığı başvuru tarihleri farklı olduğu için farklı aylık bağlanabilmektedir. Bu sebeple enflasyon farkının yüksek olduğu bu dönemde 2024 yılı içerisinde emekli aylığı talebinde bulunanların emekli aylıkları 2025 yılında başvuracaklara göre daha fazla olacaktır. Bu durum birçok işçinin emeklilik başvurusu yapmasına sebep olmaktadır. Nitelikli çalışanlar oluşacak fark nedeniyle emekli olmayı tercih etmektedir. Bu mağduriyetin yaşanmaması için gerekli adımlar bir an önce atılmalıdır. Değerli arkadaşlar, geçimini emeğiyle sağlayan işçilerin emeklilik zamanında güvencesi kıdem tazminatıdır. İşçiler geçmiş yıllarda kıdem tazminatı ile iyi kötü bir ev alabilmekte, hatta çocuklarını evlendirebilmekteydi. Bu sebeple yıllarca kıdem tazminatına her el uzatıldığında meydanlarda çeyiz, kızımın çeyizi, oğlumun düğün parasına dokundurtmayız dedik. TÜRK-İŞ olarak bugüne kadar kıdem tazminatına dokundurtmadık. Ancak işçiler bugün kıdem tazminatı ile ev almak bir yana, değerli arkadaşlar, borçlarını ödeyemez hale geldiler.
Kıdem tazminatı tavanı uygulaması işçilerin mağduriyetini her geçen gün artırdı. Bu mağduriyetin ortadan kaldırılması için kıdem tazminatı tavan miktarının brüt asgari ücretin 7,5 katı olması gerekmektedir. Değerli emekçi kardeşlerim, değerli arkadaşlar, Türk-İş olarak işçinin, emeklinin insana yakışır koşullarda bir hayatı olsun diye mücadele ediyoruz. Çalışanın, emeklinin hakkını arıyoruz. Sokaktaki enflasyonu en iyi biz biliyoruz. Üyelerimiz başta olmak üzere tüm emekçilerin taleplerini dile getiriyoruz. Emeğimizin karşılığı olan gelirimizin enflasyon verilerine kurban edilmesine karşı açık bir tavır alıyoruz. Bir kez daha belirtiyoruz. Hayat pahalılığı, yüksek enflasyon, adaletsiz vergi sistemi, işsizlik, kayıt dışı istihdam, güvencesiz çalıştırma sorunları altında ezilmeyeceğiz. Bozulan ekonominin bedelini biz ödemeyeceğiz. 696 sayılı KHK ile kadroya giren işçilerin kanundan doğan haklarını aramaya devam edeceğiz. KİT'lerde ve kamuda taşeron işçiliği adı altında köle gibi çalışan taşeron işçilerin sorunları bitene kadar mücadeleye devam edeceğiz. Örgütlenmenin önündeki engelleri tek tek aşacağız. Değerli arkadaşlar, bu bağlamda yaşasın Türk-İş, yaşasın ekmek, barış, özgürlük mücadelemiz diyoruz. Değerli arkadaşlar, burada basın açıklamamıza son verirken 20 ayın 26'sında Çorlu'da ve Eylül'ün 3'ünde de Zonguldak'ta kitlesel basın açıklamasının haricinde miting yapılacaktır. Artık bundan sonra sendikalar olarak elimizden geleni yapacağız. Birlikten kuvvet doğar. Hepinize geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. İyi akşamlar diliyorum. Ayağınıza sağlık.
Az daha geri çıkabileceğiniz mi? Az daha geriye. Bozmayalım lütfen, bozmayalım. Buradayız. Evet arkadaşlar, buradayız.
Arif buradayız biz. Arif buradayız Arif.
Çektik abi.
Karadeniz Havadis. Karadeniz'den dünyaya açılan pencere.